Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber kremalı güllaç yapıyoruz. Sütüne krema ekledim ve sütün lezzetini bir kat daha arttırdım. Çok lezzetli oldu. Mutlaka siz de bu tarifi deneyin.
Şimdi bir litre üç su bardağı sütümüze bir buçuk su bardağı şeker ekliyoruz. Yani e, toplamda sekiz su bardağı süt kullandım. bir buçuk su bardağı da şeker kullandım. Biz az şekerli seviyoruz. Bu şeker bize yeterli geliyor. Siz şe- şekerli seviyorsanız iki su bardağı şeker de kullanabilirsiniz. Bir pakette vanilya ekliyorum ve bir taşım kaynatacağım sütümü. Bir iki taşım kaynattıktan sonra altını kapatıp ılımaya bırakacağım. Yani ılıktan daha soğuk olacak şekilde yapacağım. Çünkü eğer e, sütümüz sıcak olursa güllacımız hamurlaşır. Sütümüz soğuk olursa da güllacımız yumuşamaz. Onun için o e, süt dengesini e, kurmak çok önemli ve e, sütü kaynattığımız zaman e, şimdi ocağa almadım ben, kameranın yerini sürekli değiştirmek istemediğim için burada göstereceğim size. E, ocağın üstündeyken ara ara, yani ne kadar sıklıkla yaparsanız o kadar iyi. Şu şekilde sütü havalandırın. Bu şekilde havalandırdığınız süt daha lezzetli olacaktır. E, aradaki farkı göreceksiniz. Denemediyseniz daha önce e, deneyin mutlaka. Bu şekilde sütü havalandıra havalandıra birkaç taşım kaynatıyoruz bu şekilde. Şimdi ben sütümü ocağa alıyorum. Evet, şimdi bu şekilde e, sütü karıştıra karıştıra köpürttük, iyice kaynattık birkaç taşım. Şimdi tarifimize, güllacımıza lezzet katan kremaya geldi. Yarım paket kadar, yani yüz gram kadar krema ekliyorum. Bakın şimdi bunda iki yüz milim var. Ben yüz milim kadar krema kullanıyorum. Bu e, tatlımızın lezzetini bir seviye daha arttıracak. O kadar lezzetli olacak ki mutlaka deneyin kremalı güllaç tarifini. Artık e, şekeri, artık sütümüz soğuyunca tarifimizi yapmaya geçebiliriz. Güllacımızı yapmaya geçebiliriz. Bugün konuşamıyorum, <laughs> sebebini bilmiyorum ama konuşamıyorum bugün bir türlü. Evet, orta boy borcamımıza öncelikle bu şekilde sütümüzü gezdiriyoruz. Alt kısma. Daha sonra bu şekilde ikiye böldüğümüz güllaç yapraklarımızı yerleştiriyoruz tepsimize. Tekrar süt gezdiriyoruz.
Toplam sekiz yaprağım vardı. dört yaprağını alt kısma kullandım. Gördüğünüz gibi bir kat yaprak bir kat süt olacak şekilde. Tam orta kısmına da böyle fıstık, fındık, ceviz, badem istediğinizi bu şekilde serpebilirsiniz. Yani istediğiniz çerezi kullanabilirsiniz orta kısmına, iç kısmına. Kalan dört yaprağımızı da tekrar aynı şekilde üst kısmını kapatıp süt ilave edip aynı alt kısımda yaptığımız işlemi üst kısmına da yapacağız. Ben orta boy borcamda yaptım ve benim kullandığım yapraklar üç yüz gramlık yapraklardı. Bir su bardağı fıstık yetti. Yeterli bu kadar. İyice fıstığı her yerine serptikten sonra bu şekilde tekrar yaprağımızı aynı alt kısma uyguladığımız gibi üst kısma da bu şekilde dizip tekrar süt gezdireceğiz üzerine. İstediğiniz kadar kırabilirsiniz. Sorun değil. Zaten yumuşayınca birleşiyorlar. Tekrar süt gezdiriyorum. Bu tarif o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka deneyin arkadaşlar. Deneyin ve yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Çok merak ediyorum yorumlarınızı. Benim denediğim, denediğiniz tariflerimi yorum kısmına yazınca veya yaptığınız tarifimin tutmadığını söylerseniz, hani bu tarifinizi yaptık Semra Hanım tutmadı derseniz ben yine yardımcı olurum. Nerede hata yaptığınızı size söylerim. Yorum kısmında yazarım. Elimden geldiğince zaten bütün mesajlara geri dönüş yapıyorum. Elimden geldiğince de erken cevap vermeye çalışıyorum. En son yaprağı da ekledikten sonra kalan sütümüzü komple üzerine döküyoruz. Bu şekilde. İyice soğuyana kadar bekletiyoruz. İyice soğuduktan sonra servisi yani bölüp süsleyip buzdolabında bekletiyoruz. İyice soğuduğunda lezzetli oluyor biliyorsunuz güllaç. Evet, tatlımız iyice sütünü çekti. Şimdi dilimliyoruz. Süsleyip dolaba kaldıracağız. İyice soğumasını bekleyeceğiz.
Güllacımız hazır. Süt ne kadar kaliteli olursa o kadar lezzetli olur biliyorsunuz. Onun için de krema ekledim. Çok lezzetli oldu gerçekten. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ben sekiz bardak süt kullandım ama on bardak süt daha güzel olacaktır. Açıklama kısmında da on bardak yazacağım. Bana az gibi geldi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve ayrıca yorum yapmayı unutmayın. Beni Twitter, Instagram ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.